Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle motivasyon hakkında birazcık bir konuşma yapmak istiyorum. İşte az önceki süreçleri gördünüz. Önce bilgisayarda çalışıyordum. Sonra biraz sıkıldım böyle. Gideyim dedim makyaj yapayım. Ondan sonra ne yaptım? Bir kahve yaptım. Sonra e, birazcık kitap okudum. Böyle motivasyonum varsın hem de video çekeceğim diye. O yüzden şu an birazcık daha motivasyonlu geldim yanınıza. Neyden bahsedeceğim? Tam olarak şeyden bahsedeceğim. Ben böyle çok fazla motive olabilen bir insan değilim. Yani özellikle böyle çok hızlı motive olabilen bir insan değilim. Ya mesela bir şeye çalışacak, çalışacağım mesela. Yani onu yapmak istiyorum evet ama ya böyle içimden yapacak şey yok. Hani enerji yok, öyle söyleyeyim. Mesela şöyle başlayayım. Yani genel olarak ne, neden motive ol-, neden değil de motive olamadığım şeyden bahsedeceğim. Mesela zayıflamak istiyorum değil mi? Zayıflarken mesela video izlemek falan insanları böyle motive ediyor. Before after videoları falan özellikle. Ya mesela ben bunu izlediğimde genelde beni mutlu etmiyor. Çünkü yani bilmiyorum, ben yapamadıktan sonra bunu görmek çok hoş gelmiyor açıkçası. En azından kendim için öyle söyleyeyim. Bunun nedeni de mesela ne bileyim, ben o kadar uğraşıyorum özellikle. Ya niye olmuyor diye böyle sürekli kendi kendime düşünüyorum. Özellikle böyle çok E, olumsuzluğa vuruyorum kendimi. O yüzden çok izlemeyi sevmiyorum. Bu Bu arada bir gün buraya asla before after videosu koymayacağım. Yani böyle başarıyla alakalı olsun, ne böyle zayıflama, e, olarak olsun. Buraya asla bir, e, before after videosu koymayı düşünmüyorum. Çünkü beni motive etmiyor açıkçası. Yani koyarsam, e, özellikle böyle motive edici konuşma tarzında bir şey olabilir. Ama before after videosu asla olmayacak. Veya şey konusu arkadaşlar, böyle nasıl başarılı olunur, nasıl, e, iş bulunur. Yani sen bunu yapmışsın, okey. E, bunu yapma yolunu anlatıyorsun, okey. Ama ben bunu yapamadığım için bu videoyu izleyince mutlu olamıyorum. Çünkü ben yapmış olmuyorum. Eğer ben yapmış olsaydım da böyle bir video izliyor olsaydım tabii ki de, e, motivasyonum daha yüksek olurdu mesela. Şöyle diyeyim, e, böyle cesaret verici konuşmalar oluyor. Mesela onlar benim çok hoşuma gidiyor. En azından böyle motivasyonumu artırıyor ama ya işte dediğim gibi bu videolar benim motivasyonumu düşürüyor. Bilmiyorum, belki <laughs> tek böyle olan benimdir. Hiçbir fikrim yok. Ee, öyleyse mesela siz de böyle şeyler yaşıyorsanız böyle bana da bilgi verirseniz sevinirim. En azından nasıl motive oluyorsanız bu konu hakkında da bilgi verirseniz sevinirim. Çünkü e, ben bu konuda zorluk yaşıyorum açıkçası. Yani bir gün böyle çok yüksekteyken bir gün hemen düşebiliyor. Açıkçası bu kötü bir, kötü bir şey yani. Çünkü yapmak istediğiniz hedefe hemen ulaşamıyorsunuz. Yani bu inişler çıkışlar sizi, e, bayağı bir geriletiyor, yavaşlatıyor. Mesela bakın bu ay dört tane falan görüşmeye katıldım. Böyle sadece birinden kötü, e, kötü değil de olumsuz bir sonuç aldım. E, diğer üçü bana dönmedi. Mesela bu konuda, e, kendimi, e, olumsuzluğa mı itsem veya, e, bardağın dolu tarafına mı baksam bu bana kalmış olan bir şey. Mesela bu insanlar benimle görüştü diye ben mutlu olabilirim. Çünkü boş bir insan olmadığımı gösteriyor. Yani ben de bir ışık görmüşler ki beni görüşmeye davet etmişler. Yani burada aslında bir bakıma birazcık polyanlacılık yapmak gerekiyor. Çünkü yani bilmiyorum, eğer olumsuz oldu diye böyle kendinizi, e, alt seviyeye çekince ya siz illaki böyle gerileyeceksiniz. Yani yapmak istediğiniz şey bile şuradaysa mesela şuraya gelecek. Yani şuradaysa şuraya geleceksiniz. Yani ilerleseniz bile bu düşünceler sizi sürekli geriye itecek. Yani işte ben bu görüşmelere katıldım diye kendime, e, bazen hatta <laughs> kötü yorumlar alsam da tecrüben yok ki zaten niye iş bulasın falan. E, böyle olsa bile ya bu beni mutlu ediyor. Yani açıkçası dört tane görüşmeye katıldığım için mutlu hissediyorum. Yani bunu özellikle, e, olumsuzluk olarak düşünmeyeceğim bundan sonra en azından. Bu arada dönmeseler de üzülmeyeceğim. Ben yine sabah kalkıp aynı yoluma devam edeceğim. Aynı hırsla devam edeceğim. Yani zor, evet. E, her gün kalkıp aynı şeyle o kadar olumsuzluk yaşadıktan sonra böyle devam etmek çok zor ama elimizde yapabileceğimiz başka bir şey yok. Yani ben sürekli üzülüp böyle darlarsam kendimi ya hep sıfırda olacağım ve hiç ilerleyememiş olacağım bu sefer. O yüzden Sabah kalkıp yoluma devam etmem gerekiyor. Mesela işte geçen yıldan beri böyle birçok mülakata katıldım. Evet, tecrübeli değilim ama ben bu mülakatlara katılınca mesela ya en azından yine bir tecrübe edindiğimi düşünüyorum. Bu arada şey diyeceğim. Mülakatlarda tabii ki de bu kadar iğrenç konuşmuyorum. Çünkü bir kameraya konuşmak karşısında konuşmak var. Bir de karşınızda bir insan varken, e, soru cevap şeklinde konuşmak var. Yani tabii ki de bu kadar iğrenç konuşmuyorum. Yani spiker olmadığım için böyle kamera karşısında düzgün konuşamamam çok normal. Yani iğrenç konuştuğumu düşünüyorsanız eğer <laughs> oturun kameranın karşısında kendiniz konuşmayı deneyin. Bilmiyorum yani şu, şu an yirmi birinci videomu çekiyorum galiba. Bu yirmi birinci videomda öz, yani önceye göre ben çok iyi olduğumu düşünüyorum. En azından kendimi, ım, açtığımı düşünüyorum bu konuşma konusunda. Çünkü <laughs> ilk konuşmama bakarsanız ve şu anki konuşmama bakarsanız arasında bence dağlar kadar fark var. E, bu en azından benim kişisel gelişimim için, kendimi mutlu edebilmem için yapabildiğim bir şey. Bu konuda mutluyum. E işte neden bahsediyordum? Ben bu kadar mülakata katıldım ve başkaları katılmadan, e, sadece referansla falan işe alınıyor. Bu konuda üzüldüğüm şey bu. E, ya bur-, burada bundan bahsetmeyeceğim. Bu motiveyi düşüren bir şey açıkçası. Yani insanlar hiç uğraşmadan, e, hiçbir emek vermeden, e, işlere giriyor. Yani benim kızdığım nokta bu. Yani ben işe girelim, işe giremiyorum diye işverenlere kızmıyorum. <laughs> Bu benim için sorun değil. Yani yapabileceğim bir şey yok. Demek ki uygun görmemişler, alma, alınmamışım. Uygun görüneceğim bir yer illaki vardır. O yüzden canımı sıkmayacağım. Mesela ben motivasyonumu arttırmak için ne yaptım? Bu YouTube kanalını açtım. Çünkü bir şeyler üretmek, bir şeyler, bir video ortaya çıkarmış olmak bile çok uzun bir süreçten geçiyor açıkçası. Dediğim gibi bu yirmi birinci videom ve yani ilk videomdan bu yana kendim hakkında, e, inanılmaz gelişmeler oldu bence. Yani insanlara ulaşabiliyorum, insanlara konuşabiliyorum, insanlarla konuşabiliyorum. Bu bence, e, insanı motive etmeli ve beni ediyor. Bilmiyorum. Çok mutluyum açıkçası bu konuda. Mesela ben YouTube kanalımı, e, ya normalde YouTube, yani YouTube'a başlamak istiyordum ama böyle ya nasıl başlayacağım, ya ben konuşamam, ya zaten cesaretim yok. Ya hep böyle düşünüyordum açıkçası. Yani ki buraya başlamak benim için çok, nasıl diyeyim,
One eternity later.
çok zor oldu gerçekten. Çünkü konuşamıyorum. Kamera karşısında da konuşamıyorum. Yani normalde zaten konuşma anlamında böyle çok iyi konuşamıyorum. Ee, ya bir de kamera karşısında böyle konuşmak çok zor. Gerçekten çok zor. Ama bunu yapmış olmak beni mutlu etti. Ya şu anki gelmiş olduğum nokta, mesela şu an konuşuyorum ve kendi kendime karşı, <laughs> kameraya karşı konuşuyorum şu an. Yani ya çok rahat konuşabildiğimi düşünüyorum. Yani ki bu daha da ilerleyeceği için bu YouTube kanalı aslında benim kişisel gelişmeme yardımcı olan bir araç aslında. Mesela ben şu an yirmi birinci videomu çekiyorum. Ee, bilgisayar mühendisliği hakkında böyle genelde hep iyi videolar var, uçuk videolar var. Ya evet var, bazıları gerçekten iyi ama mesela ne bileyim ortalama bir öğrenciyseniz, ben mesela ortalama bir öğrenciydim. Yani çok aşırı büyük amaçlarla girmedim okula. Yani ki birçok kişi de çok büyük amaçlarla <laughs> girdiğini düşünmüyorum açıkçası. Ne bileyim böyle iyi bir okulda değilseniz, Veya gerçekten bilgisayara çok aşırı bir ilginiz yoksa, önceden ilgilenmiyorsanız bilgisayar mühendisliğine girerken yani ilk başta tabii ki de çok zorlanacaksınız. Çok zorlandıktan sonra neler olacak? Ee, iş mesela e, sadece okulla gidecekseniz eğer çok zorlanacaksınız. Ben mesela okulla gittim. Ortalama bir öğrenciydim. Şu an zorlanıyorum mesela. Şu an tabii ki kendimi geliştirmeye çalışıyorum evet ama yani yine de bu beni aşırı zorlayan bir şey ve bilmiyorum. Bazen <laughs> keşke başka bir bölüm seçseydim diyorum. Öyle. Yani bilgisayar mühendisliği, şimdi heh, ilk videomu yayınlama şeyimden bahsediyordum. Yani işte bilgisayar mühendisliği hakkındaki düşüncelerimi mesela ilk videomda yayınlamak istedim ve ya bilmiyorum, onu ben tekrar doğal olarak da çekebilirdim. Yani şu an doğal haliyle yayınladım ama ben onu böyle gerçekten güzel konuşarak da çekebilirdim ama doğal olmasını istediğim için öyle. Mesela e, o anki konuşmamı görüyorum ve şu anki konuşmama bakıyorum. Yani bence arada uzun bir yol var ve bilmiyorum, bunu görüyorsanız <laughs> eğer, görmüşseniz eğer e, yorumlarda bildirin. E, ya bu beni mutlu ediyor açıkçası. En azından e, bir, bir başkası söylemese bile bunu benim kendim görüyor olmam çok güzel bir şey. Çünkü videolarımı editlerken bakıyorum. Ya o zamandan bu zamana gerçekten çok büyük yol var. Ya bilmiyorum. Mutlu edici işte. Mesela bir konudan daha bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle başarı sizin için nedir? Bunu düşünün. Ya başarılı, nasıl başarılı olurum diye değil de ben başarı olarak ne istiyorum? Ya benim için mesela şu olarak geçiyor. Benim için başarı huzur bulmak. Benim için başarı e, kafamın rahat olması, insanları çekmemek, e, kimseyi çekmemek. Ya bu benim için bir başarı. Başka e, başka ne diye düşünüyorum? Aslında böyle gerçekten istediğim şey, böyle içimde olan şey, yani insanlara yol gösterici bir insan olabilmek. Yani bu beni e, mutlu eden bir şey olurdu gerçekten böyle bir insan olsaydım. Ya aslında bir yol göstericiden ziyade böyle ne bileyim bunu mühendis olarak, yani illaki bir mühendis olmak değil de böyle insanlara umut olabilmek, insanların e, ya böyle fikirlerini ezmek değil de yani böyle destekleyici bir insan olabilmek, bu beni daha mutlu eden bir şey olurdu açıkçası. Yani o da yaptı, biz de yapabiliriz tarzında bir şey. Ya çünkü insanların inanarak da bir şeyler yapabileceğine e, inanıyorum, düşünüyorum. Kendim için de aynısını istiyorum ve düşünüyorum ki olacak da. Bunu da biliyorum. Evet, motivasyonum çok düşük. Her şeyden etkilenirim. Ama yine de kendime olan inancım, kendime olan güvenim, ya bu hiçbir zaman bitmeyecek olan bir şey. Yani sadece bunu hatırlamam gerekiyor aslında. Siz de içinizde bunu yapmanız gerekiyor. Yani kendinize güvenmediğiniz sürece zaten yola devam edemezsiniz. Kendinize inanmadığınız sürece de yola devam edemezsiniz. Bunu yapmanız gerçekten çok önemli. Yani ilk önce kendinize inanmak, Yani her şeyin, yani böyle etrafınızda ne olursa olsun, ne kadar motivasyonsuzluğunuzu, ya motivasyonunuzu etkileyen şeyler olursa olsun, olumsuzluklar olursa olsun, ya ilk önce sizin kendinize olan inancınız ve güvencinizden geçiyor. Ya o olmazsa hiç yapamıyorsunuz zaten. Direkt kendinize acır moda hale geçiyorsunuz. Böyle ben toplama baktığımda hala kendime olan inancım var. Şimdi olmadı evet ama e, olacak biliyorum ve bunu bilme inancıyla yaşamak da beni mutlu eden bir şey. Olacak, <laughs> biliyorum olacak. Çünkü olmadığında bırakıp gidecek bir insan değilim. Bunu biliyorum. Evet arkadaşlar, umarım böyle kendinize bir şeyler çıkarabildiğiniz bir video olmuştur. Böyle kahve arası sizinle konuşmak istedim ben de. Bilmiyorum. Açıkçası bu konuşmayı yaptığım için mutlu oldum. Çünkü ben de sürekli motivasyonu düşen bir insan olduğum için böyle sürekli kendime bunu hatırlatmaya çalışıyorum. <sighs> İşte böyle. Bilmiyorum. Yani bu videoyu <laughs> bilmiyorum. Arada benim de açıp izlemem gerekecek galiba. Çünkü bunu sürekli hatırlamak gerekiyor. Yoksa e, hedefinizden sürekli şaşıyorsunuz ve istem, istemediğiniz şeyler de olabiliyor. Neyse, çok uzatacağım galiba arkadaşlar. Susayım o yüzden. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bu videomu da destek için beğenirseniz çok sevinirim. Ve beni sosyal medya hesaplarım şuradan, şuradan. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz çok mutlu olurum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.